81 yılında, 81 yılında sevgili arkadaşlar, Giresun'da benim arkadaşlarımı aldılar sokağa çıkma yasağından. Ardından beni derdest ettiler, oraya aldılar ve bir gece yarısı ifadeye çağırdılar. Böyle hilal gibi 10-15 tane istihbarattan, MİT'ten, siyasi şubeden, belki de JİTEM'den neyse bir sürü adam beni ortaya almış, birbirleriyle de konuşuyorlar. Ya bu adam çok genç. O zaman da biz genç bir delikanlıyız. Sevgili arkadaşlar hiç unutmam. Neyse siyasi şube reisi konuştu konuştu. Bana sorduğu sorunun özü: İşte bu Ali Kocaman'la arkadaşları senin evine filan tarihte geldiler. Doğru mu? Gelmişler Ali Kocaman onlar benim evimde oturmuşlar. Onlarla beraber Kur'an okumuşuz, mevlid okumuşuz, Allah demişiz. Bunu soruyor bana. Hayır dedim, böyle bir şey yok, yalan konuşuyorlar. Ama bunlar kendileri bunu itiraf ettiler. Yok ben dedim bunları tanımıyorum. Uzatmayalım. Siyasi şube reisi benden bir şey alamayınca alıyor kolumu tutuyor, böyle bir odaya beni getiriyor. Orada bir delikanlı kolundan duvara bağlanmış, yani kalorifer demirlerine bağlanmış bir delikanlı. Dedi ki bak şu adama, bu delikanlıya bak dedi. Evet dedim. Ben dedi senin ifadeni bunun gibi almıyorum. E ne olacak dedim. Bak dedi ona göre dedi düşün, haddini bil, hesabını ver. Tabii biz ikimiz kalınca dedim sayın müdür dedim şimdi beni iyi dinle bakayım sen. Sen kim oluyorsun dedim ya. Sen nesin? Onu söyle bakayım bana. Ulan Rusya'da mıyım ben? Bana diyorsun ki Allah dedim mi demedim. Elbette Allah diyeceğim dedim. Sen kim oluyorsun? Gücün varsa beni hesaba çek dedim. Ulan dedim ben askerliğini yedek subay öğrencisi olarak, subay olarak yapmış bir adamım. Biz eğitim alırken ateş hattına girdiğimizde süngü tak Allah Allah de diye komut aldık. Komut verdik, öğrettik, öğrendik. Orada Allah demek serbest, burada yasak. Öyle şey olmaz dedim ona. Yeminle konuşuyorum. Jetonu birden düştü. Tamam dedi. Ne diyorsan dedi onu söyle. Gel buraya dedi. Gittik. Allah Allah. O şube reisi gitti. Yerine bir melek indi.
Dedi ki bu ne söylüyorsa bunun dediğini yazın dedi. Ben de ifade amiri uzun boylu böyle has bir delikanlı, bıyık altından gülüyor. O da benim tarafımda, anlıyorum tabii ruhen. Dedim ona ki yahu dedim ne gerekiyorsa sen onu yaz, ben imza atayım. O da tabii hem bana söylüyor hem de yazdırıyor. Ve neticede şuna karar verildi. Denildi ki Ali Kocaman'la Haydar Hoca sabahleyin yüzleştirilecek. Ali Kocaman denilen arkadaş da hapishanede. Bu da öğretmen bir arkadaşımız. Sabahleyin bizi aldılar, getirdiler hapishaneye. İşte Ali Kocaman'a soruyor. Evine gidip zikir yaptığınız Haydar Hoca bu değil mi diyor. O da böyle alttan yukarı bakıyor. Efendim %90 bu değildir diyor. Bir daha sordu, yine %90 bu değildir deyince. Üçüncü defa dedim diyecek bu budur. <laughs> Ya dedim ne zorluyorsun adamı, diyor ki ben bunu tanımıyorum. <laughs> Niye ısrar ediyorsun? Uzatmayalım. Neyse gel bakalım dedi, şerefsizim sen dedi o Haydar hocasın. Aldı beni. Arabaya binerken dedim bak dedim sen dedim kafana akıl koy dedim. Ben sana akşam ikaz ettim, sen bunu anlamadın. Seninle bir hayat boyu uğraşmazsam şerefsizim dedim. Sen kim oluyorsun dedim ya. Ben Müslüman adamım ya. Sen diyorsun ki ibadeti terk et. Defol dedim ben serseri manyak. Vallahi de billahi. Yanımda sağımda bir tane polis, solumda o, önümüzde bir tane koruma polisi. Yani sanki katil götürüyorlar. Ha unuttum söylemeye. Dedim ya sen bu delikanlıya ne sordun? Ne dedim buna? Dedin ki filan evi sen mi bastın? Filan yolu sen mi kestin? Filan adamı sen mi öldürdün? Filancıyı sen mi kaçırdın? Buna sorduğun soruların mahiyeti bu. Bana da diyorsun ki Allah dedim mi demedim mi? Ulan bura Rusya mı dedim be? Sevgili arkadaşlar, işte o zaman aklı başına geldi, bir gün sonra da çıktı. Ne hikmetse. Neyse geldik, ifade vereceğim. Karar vicahi, affedersiniz gıyabi, vicahiye çevirecekler. Çıktık bir hakimin huzuruna. Hakim çok efendi, olgun bir insan. Kalben insan yaşıyor bunu. Böyle hiç bana bakmıyor ama anladım bu dört dörtlük bir adil insan. İşte onlar da fezlekeyi tanzim ederken 1957 doğumlu Haydar Baş olarak geçmişler. Ben de 1947 doğumlu. Dedi işte 1957 doğumlu işte filan oğlu filan sen misin? Yok dedim, ben o adam değilim. Öyle mi dedi? Evet efendim dedim. Ver bakayım nüfus kağıdını. Verdik. Doğru dedi. Bu dedi 1947 doğumlu, bu adam değil dedi. Tamam çık, beni bıraktı. Tabii bunlar savcıyla çok iddialı.
Beraber karar verdiler. Ben o anda tekrar tutukladılar. Beraat ettiğim, yani beni bıraktıkları halde tekrar tutukladılar. Sevgili arkadaşlar hapishaneye girdik. Şimdi ben bizim Ali Kocaman'ı arıyorum. Onun koğuşu benim sol tarafımda. Ben onun sağında bir mazgal deliğiyle bazen konuşuyoruz. Çağırdım onu. Gel bakayım buraya dedim, gel. Lan ben sana gece yarısı müteferrikada yatıyorum. Müteferrikada Allah selametini versin. Ahmet isminde çok sağlam bir polis arkadaşımız var. Yaşıyorsa Allah ona hayırlar nasip eylesin. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Çok muhterem bir insan. Gece yarısı dedim, Ahmet dedim. Sen dedim Ali Kocaman'a gideceksin. Diyeceksin ki böyle böyle yarın seni Haydar Hoca ile karşılaştıracaklar. Sakın onu tanıma. Gitti, gel dedi, evet dedi, hocam dedi görüştüm dedi. Hapishane müdürü arkadaşıydı. Hakikaten de görüştüler. Ben sana adam gönderdim dedim. Beni tanıma diye talimat verdik sana. Senin yaptığın işe bak dedim. Diyorsun ki %90 bu değil. %10 budur demektir bu. Ne dese bana beğenirsiniz? Ya hocam günah olmaz mı? Lan dedim Allah <laughs> seni müstahakını versin. Adamlar diyor ki bununla beraber devlet yıkacaklar.